Kadir abi.
Evet.
Telefonun nesi var bana anlatır mısın?
Görüntüsü yok.
Ekran da biraz açılmış.
Evet.
Şimdi Kadir abi görüntü yok ya.
Ha.
Bunun ekran problemi olduğunu nereden anlıyorum biliyor musun? Sen mesela diyorsun ya hiçbir şey olmadı. Ben böyle buna bir reset atıyorum. Ses kısma tuşu, on off tuşu basılı tutuyorum. Bak tutuyorum böyle basılı. Elime titreşim gelecek benim. Siz oradan göremeyeceksiniz de. Elime titreşim gelecek. Geldikten sonra bak titredi telefon. Aha da görüntü gelmedi. Tamam mı? Bu demektir ki bu telefonun ekranında problem var demektir normalde. Ama sökeceğiz gene de bakacağız emin olmak için, tamam mı?
Tamam abi.
Endişe etme, hallederiz.
Tamam.
Kadir Baba, telefonun hazır.
Harika, harika.
Al yengenin telefonunu yaptırın, dayak yemekten kurtuldun en azından Kadir Baba.
Oldu, teşekkür ederim.
Endişe etme, hallederiz desene Kadir abi.
Sağ olun.
<laughs>